Karşıyaka'ya geldik arkadaşlar girişe.
Arkadaşlar karşı Karşıyaka'ya geldik ben.
Şimdi gezeceğiz. Bayağı eziyetli bir yolculuktan sonra
Ah. Arkadaşlar şu an Karşıyaka'dayız.
trene miren gezeceğiz şimdi.
İşte gezeceğiz.
Bir yemek.
Bir bir şeyler yiyelim. Arda abicim.
Çok eziyet çektik arkadaşlar. Vapura binmediğime pişmanım. Bak su bile on lira.
Nasıl
Düşün bak bu, burada bile su on lira. Biz dün sorduk on üç lira dedi.
Hep çiçekler var ya.
Güzel yerler burası. Bak buralarda hayat var. Bak gör.
Aynen. Kanka Burger King'e gitseydik.
Gideceğiz işte gel. Buranın
Açtı.
dikkat et.
Tamam.
Oh diyorum ya.
Gördüm gördüm aşı.
Her şeye gideceğiz gel. Gel.
Tamam.
Şimdi soracağım burger neredeymiş. Arkadaşlar böyle şeyler varmış.
Eğer yok. Yok.
Burada çiçekçiler varmış. Gel şimdi burger'e gidelim.
Neredeymiş?
Ya gel. Buluruz burada bir yerdedir. Ne yap, kahvaltı mı yapalım? O kadar şeyimiz yok. İnan bütçem olsa yapalım.
Yok kalsın.
Bizim de durumlar kötü abi.
Bir milyon daha yok.
Yoksa vereyim.
Bir milyon daha yok.
İnan bir de kıt kanaat buluyoruz.
Yok yok bir milyon daha yok.
Bak.
Ya sen
Uzun zaman burası belki ki zaten buraya girmeye gerek yok. Bildiğiniz mağaza.
Aynen.
Kemer altında da var.
Evet.
Burası neymiş be? Mağazaya bak hayat. Gel burger'e gireceğiz. Burayı gezelim.
Ama acıktım ölüyorum açık.
Tam burayı gezelim, olmadı burger'e gidelim söz.
Tamam hadi gezelim. Ama çabuk çıkalım vallahi ölüyorum.
Gel. Tamam hadi. Gel gezelim.
Oo.
Burger King ne taraftaydı acaba?
Burger King ne taraftaydı bilen var mı ya?
Neyse gel gezelim, yürü gireriz birazdan. Acelemiz yok. Bütün saatler bizim. Sıkıntı yapma.
Ay kahve
Mağazaya bak hayat. Bunları hiç kuyularda görmemişsindir. Kocaman.
var.
Motorlara bak.
Bir tanesi de bir çek benim ha.
Binme binme şimdi.
Bilmiyorum mi?
Binme bir şey bir şey derler. Gez işte gör. Belki bir gün annenle gelirsin.
Karnı açsana direkt.
Bak gör.
Yakışır mı bana?
Binme kırılır mırılır da getirdiğime pişman etme.
Tamam tamam.
Ödeyemeyiz parasını, ne yapayım? Ama güzel. Bak beş taksit sadece. Bizim Evkur gibi değil.
Bunu almayalım.
Evkur'da yirmi dört ay.
O yatak odaları gel yatalım. Gel yatalım.
Yatma yatma sadece gez.
Bakalım.
Atlasın yani
Ortopedik bak, yatak bu.
Biliyorum Arda görüyor.
Benim bile yok bunlardan.
Ben de
Ailemin durumu iyi oldu abi.
bir yemek yeseydik kocaman ya.
Yiyeceğiz. Buradan çıkalım, söz yiyeceğiz. Sonra söz. Azıcık daha sabret. Bak. Teknolojinin harikası. Evlerinde bunlardan olacak be. Bak her şey var. Hadi gel. Haydi çıkalım, hayatın karnı acıkmış. Biz çıktık arkadaşlar. Hadi hayat. Haydi bakalım.
Ondan dolayı.
Güzel değil mi?
Güzel tabii.
Hayır, direkt düşünsene.
Dyson'a sesinden takıyorum.
Hayır düşünsene buralarda oturduğunu.
Ya değil mi?
Ya ama buraların kiralar size benzemez söyleyeyim.
Evet.
Yani pahalı. yirmi beş binden aşağı kira yoktur burada. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar biz burger'a gideceğiz, sonra gezeceğiz sizinle.
Evet.